Metraj Merkezi kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlere statik projeler üzerinde bizim görmediğimiz fakat metraj yapma esnasında karşımıza çıkan ve bizim fark etmediğimiz, çoğu zaman da görmezden geldiğimiz bazı hususları dile getireceğim burada. Şimdi bildiğiniz üzere ben bir araç geliştiriyorum. Metraj Merkezi isimli. İşte kaba metraj, ince metraj üzerine. Şu an kaba metraj kısmını yazıyoruz zaten. Videolardan izlediğiniz kadarıyla biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben bu eklentiyi yazarken proje dosyalarında olan hataları, işte bizim görmediğimiz, bize sıkıntı doğuran şeyleri de fark ettim bu süreçte. Yani şu baktığımız döşeme planı çok masum gibi görünebilir ama burada bizim görmediğimiz şeyler de var arkadaşlar. Bunu test esnasında seçtiğiniz nesnelerin sayısı ve bize verilen sonuçta karşılaştırdığınız zaman bunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Bir problem olduğunu görüyorsunuz ve araştırmaya başlıyorsunuz. Bu noktada karşınıza işte bu görmediğimiz problem çıkartan şeyler geliyor. Şimdi ben şunun sesini biraz kısayım arkadaşlar. Ben ses kayıt etmeme problemine karşı kulaklığı bilgisayara bağladım. Bir yandan kendi sesimi dinliyorum aynı zamanda. Biraz tuhaf geliyor bana ilk defa yaptığım için. Kusura bakmayın. Şimdi biz normalde şey yapıyorduk. Gelip Excel'de bunları tek tek elle yazıyorduk. Biz bunu ortadan kaldırmıştık zaten mevcut eklentimizde. Şimdi biraz daha işin inciğine, cıncığına girip arkadaşlar bizim aslında yaptığımız şeyin arka planda neler yaptığını, tamam mı? Biz bu verileri çekerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları biraz daha irdeleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben şu planı şöyle kopyaladım. Şuraya getirdim arkadaşlar. Benim şu arcs'larla açıkçası ölçülerle işim yok arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Tabii ben bunu her duruma karşı burst'le patlatacağım arkadaşlar. Yani zarar gelmesin diye şeye, çizime. Bu arada exploit'la burst arasında şöyle bir fark vardır arkadaşlar. Ben şunu da şöyle şuraya not alarak göstereyim. Hani derslerimiz sadece metrajın dahilinde kalmasın. Size AutoCAD ile ilgili şeyler de anlatabileyim bu kısımda. Onu amaçlıyorum. Şimdi arkadaşlar explode şöyle yazayım. Explode komutu bu nesneleri patlatıyor arkadaşlar. Patlatıyor. Nasıl yapıyor bunu? Şöyle düşünelim. Bizim elimizde polyline var mesela. Polyline'ı patlattığımız zaman line'a dönüştürüyor. Ardından blok nesnelerimiz varsa bu blokları patlattığımız zaman arkadaşlar orada işte line varsa, polyline varsa bunlar kendi bir alt seviyelerine düşüyor yani entity olarak kendi içerisinde. Bunun haricinde bir de burst komutu var arkadaşlar. Şimdi aslında ikisi temelde aynı işlevi yapıyor fakat burst'ün burada bir artısı var bize. Mesela şöyle yazdım bunu. Şunu da şöyle yapayım. Arkadaşlar burst komutu attribute içeren blokları patlatırken İçeride bloğun içerisinde yer alan attribute'ları bozmuyor arkadaşlar. Bozmuyordan kastımız şu. Biz attribute'ları patlattığımız zaman, yani blok nesnesinin içerisinde attribute varsa ve biz bu bloğu patlatıyorsak arkadaşlar, onun içindeki veriler bozuluyor. Biz bu yüzden burst'u kullanıyoruz çoğu zaman. Şimdi bu arada bir komut daha göstermek istiyorum. Şu Express Tools'a geldiğiniz zaman arkadaşlar, böyle uzayıp uzayıp giden bir yazınız varsa şurada şey var mesela. Nerede o? Convert to mtext diyor. Multiline text'e çevir diyoruz arkadaşlar bunu. Getirdim. Şöyle herkesin görebilmesi için şu şekilde olmadı tabi. Bir geriye alayım. Şimdi hemen şöyle. Şunu şu taraftan şöyle alta doğru indirdim arkadaşlar. Şu an daha net görünüyor. Umarım bu iki fonksiyonun farkını birbirinden anlamışsınızdır. Şimdi ben şunu burst ile patlatacağım arkadaşlar. Patladı. Tamam mı? Şimdi benim ihtiyacım olan şey nedir aslında? Şu kısımdakiler, tamam mı? Bizim işimizi görüyor. Şimdi ben bunları seçtim arkadaşlar. Şöyle şunları da seçeyim her ihtimale karşı. Sonra home kısmına geleyim. Ben bunları izole edeceğim arkadaşlar. Şöyle izole ettim. Ortada kaldı. Şimdi ben geliyorum. Şöyle şunları seçtim diyelim. Kaç? 934 tane nesne varmış burada. Şimdi ben bunları aşağı kopyalıyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi buraya kadar herhangi bir problemimiz yok. Aslında göremiyoruz arkadaşlar. Problem var fakat biz göremiyoruz. Neden? Biz burada yer alan bu layer'la çizilmiş şeylerin sadece donatı olduğunu düşünüyoruz burada en başta. Şu arada bilgisayar dondu bu arada. Hareket ettiremedim. Biz burada sadece donatıları görüyormuşuz gibi görünüyor. Fakat öyle değil arkadaşlar. Arka planda bizim görmediğimiz çok küçük textler var. Mesela şöyle seçerseniz arkadaşlar. Bakın şurada gelip göreceğiz bunları. Bakın içeriğine bir girebilirsem şöyle bakalım. Bu text mi? Line arkadaşlar. Şurada textlerimiz de var. Şöyle bir bulabilirsem bir tanesini göstereceğim size. Şurada var mı? Şöyle. Bu da text arkadaşlar. Şöyle line bulmaya çalış. Şurada. Bakın bu olabilir arkadaşlar. Bakın. Bizim gözle görmediğimiz textler var burada. Şimdi biz metraj merkezi tools'uyla metraj yaptığımız zaman arkadaşlar, bunlar da ister istemez fonksiyonun içerisine parametre olarak gönderiliyor liste içerisinde ve fonksiyon bunları da değerlendirip metraj çıktısı elde etmeye çalışıyor. Fakat bizim verdiğimiz text sayısıyla çıkan sonuç bir olmadığı için burada kafa karışıklığına sebep olabiliyor. İşte bunun için ben biraz daha fonksiyonu geliştirdim arkadaşlar. İşte hata noktasında bizi bilgilendirsin diye. Şimdi şöyle ben ilgili pluginimi yükleyeceğim arkadaşlar. Geliyorum şöyle masa üstünde net API plugin diyorum. Şurada DWG'nin içerisinde benim ilgili DLL'im var arkadaşlar. Ben bunu yüklüyorum.
Always load diyeceğim. Şimdi login komutuma tıklayacağım. Geldim, doğrudan bu sayfaya attı beni. Zaten üzerinde çalışıyoruz hali hazırda. Herhangi bir problem yok. Şimdi ben görünümü de değiştirdim arkadaşlar bu arada. Hani biraz daha sade, biraz daha göze hitap etmesi için. Bir de biraz ufalttım. Şimdi ben servislerimi aktive ettim. Şimdi biz daha öncesinde ne yapıyorduk? Biz geliyorduk. Şuradan döşeme donatı metrajımı açayım. Şu şekilde yapıyorduk. Mesela ben şunları kaldıracağım. Bundan daha önceki videolarda ne yaptığımızı göstermeye çalışacağım. Biz seçiyorduk arkadaşlar bunu. Tamam mı? Alıyordu textleri. Bakın şu an bana gösterdi tabi burada. Bunu ister istemez gösteriyor bana. Kaç tane text geldiyse. Tamam mı? Ben şunu kapatıyorum arkadaşlar. Burada da hatalı olanları bana gösterdi mesaj box içerisinde. Fakat ben şöyle şuraya getirdim. Bakın benim donatı metraj tablomu oluşturdu. Herhangi bir problem var mı? Yok arkadaşlar. Veri adedimiz kaç? 182 tane. Şimdi insanların aklına şu geliyor. Ya kardeşim ben geliyorum şurada seçiyorum, tamam mı? Şuraya gelip baktığım zaman kaç tane? Şöyle küçük tekstlere bir bakalım. 182 tane text görünüyor değil mi? Arkadaşlar şöyle bir problemimiz varmış. Şimdi videoyu durdurdum. Bunu fark ettim. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyormuş? Yaptık en başta? Biz yazılarımızı izole ettik, öyle değil mi? İzole ettikten sonra biz bunları şey yapmadık arkadaşlar. Ortadan kaldırmak için görünür kılmak istiyorduk. İşte bizim yeni oluşturduğumuz şu mesela şu yazıları ayırt etmek için kullandığımız invalid rebar text var ya, bu izole olduğu için görünmüyordu arkadaşlar. Şu an fark ettim bunu diğer çizimleri açınca. Yani bizim textlerimizde herhangi bir sorun yok. Ben şimdi en baştan alacağım arkadaşlar. İşte yani bu hatalarla beraber göstermek istiyorum ki siz de çalışırken bu tarz şeylerle karşılaşırsanız bunları bilin ve bunlar aklınıza gelsin ki hiçbir şeyin böyle doğrudan tek seferde doğru yapıldığını ya da hata almadan veyahut da bir sorunla karşılaşmadan yapılmadığını öğrenmeniz gerekiyor ki hevesiniz kırılmasın çalışırken veya vesaire bir şeyler yaparken. Şimdi bu hatadan da ders aldığımıza göre arkadaşlar ben şunları sileceğim, tamam mı? Temiz bir şekilde bunları tekrardan bir şey yapacağım. Bir düzenleyeceğim. Ben geliyorum şöyle. Sonra şunu da şu tarafa çekiyorum arkadaşlar. Sonra gelip şunları seçiyorum ben. Şöyle tekrar bunu bir izole edeceğim arkadaşlar. Şöyle gelsin. Tamam mı? Ben şunu seçiyorum. Şöyle kopyaladım şuraya. Tamam mı? Sonra geleyim bir de şuraya. Bir de F8'e basıp şuraya kopyalayayım. Sonra kapatıyorum arkadaşlar şeyi, izolasyonu. Şimdi benim elimde ne var? Şu şekilde. Bu orijinali arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle gelip seçiyorum. Bakın kaç tane textim var? 253 tane. Şimdi ben tekrardan formumu açacağım. Yani Tools'umuzu şöyle geliyorum. Plugin'imizi açtım. Şu kenara getirdim. Şimdi ben tekrar döşeme metraj tablosu şeyini oluşturmaya geldim. Arkadaşlar burada şuraya ben iki seçenek sundum. Şimdi ilgili kullanıcı bunları görmek istiyorsa arkadaşlar bunları renklendirip boyutlarını arttırabilir. Bunu nasıl yapıyor? Ben geliyorum hemen şuradan. Mesela seçiyorum bunu. Tamam mı? Bana bunları gösterdi. Tamam mı? İşte kardeşim senin uyumlu girdilerin bunlar. Uyumsuz girdilerin de bunlar. Haberin olsun. ID'lerini de veriyor. Siz silmek için bunları ben tutuyorum arka planda. Şunu kapatıyorum arkadaşlar. Bana mesaj box'ları gösteriyor. Şimdi bakın. Tablomu oluşturmak için yer soruyor. Şöyle tıkladım. Yine 182 tane yaptı. Fakat bu sefer bir şeyi farklı yaptı. Ne yaptı arkadaşlar? Gitti arka planda bir tane layer oluşturdu. Sonra bizim bu şarta uymayan ilgili textlerimiz vardı ya. Bunların ebatlarını büyüttü arkadaşlar. Yani bizim aslında şöyle ben şuradan hesap makinesi açayım. Şu kısımda. Neydi? 253 eksi 182 değil mi arkadaşlar? 71 tane bizim şarta, yani bizim istediğimiz donatı metraj formatına uymayan text varmış değil mi? İşte bunları tespit etti arkadaşlar tek tek. Hepsinin boyutunu arttırdı bizim istediğimize göre. Bu şekilde yaptı. Mesela şöyle bir gezelim. Burada normal bunların dışında başka bir şey var mı problemli? Yok arkadaşlar. Ben şöyle mesela şunlardan bir tanesini seçip bu sefer bunu izole edeceğim. Bakalım kaç tane varmış. Şöyle seçiyorum. Bakın burada da 71 tane. İşte 282 artı 71 yaptığımız zaman 253 sonucu buradan geliyor arkadaşlar. Yani bu ilgili analiz programı artık StaForCAD mi, IDECAD mi, bu neyle çözüldüyse şu an bilmiyorum arkadaşlar. İncelemem gerekiyor ama StaForCAD çıktısı olduğunu düşünüyorum. StaForCAD arkada böyle küçük küçük şeyler bırakıyor arkadaşlar. Yani bu şeylerin dışında line'lar da var arkadaşlar. Yani sadece text olarak değil, line nesneleri de var bu kısımda. Bunları da silmemiz gerekebiliyor ama bunlar işimizi bozmadığı için, bizim işimiz textlerle olduğu için problem yaşamıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada size göstermek istediğim buydu. Bir de fonksiyonumuzu uyumsuz textleri sil seçeneğiyle çalıştıralım. Ben şunları kapatıyorum arkadaşlar. Zaten şöyle, eğer buna basarsanız bunlar otomatik kapanacak. Mesela şunu şey yaptığım zaman buna bastığınız zaman şu ikisi otomatik olarak uncheck oluyor. Buna da basarsanız otomatik olarak burası şey yapıyor. Şimdi burada da bize bir seçenek sunuyor. Uyumsuz textleri silmeden önce mesaj kutusunda göster. Ben bunu da kaldırıyorum arkadaşlar. Doğrudan silsin, tamam mı? Ben geliyorum şöyle. Bu sefer de şuraya geliyorum. Şöyle yaptım. Tamam mı? Bana sonuçları gösterdi yine. Gösterdi yine bu kısımda. Şu kısma bastım tekrardan. Şöyle 182 tane sonucu verdi. Bakalım silmedi arkadaşlar. Ben bunu henüz şöyle yan tarafta kodumun içerisinde bakayım. Eklememişim arkadaşlar. Bu şartı da ekledikten sonra şunları otomatik olarak silecektir zaten. Yani çalışma prensibimiz bu. Şu an fonksiyonu gösteremedim size tam olarak. Fakat şu döşeme planında bile bizi bekleyen Sıkıntının ne olduğunu anlatmaya çalıştım size. Yani sizin de projenizde böyle görmediğiniz işte adet olarak birbirini tutmayan girdi ve çıktı sonuçlar varsa bunları bu şekilde tespit edebilirsiniz. Biraz irdelemeniz gerekiyor. Ben de bulana kadar bayağı bir uğraşmıştım. Küçültüp bakmıştım bu noktalara. Bu şekilde benim bu videoda sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.